İlk düdük mücadeleye Akmescit başladı. Şimdi Uğur'dan sağ tarafa Bertu'dan uzun top denemesi Ziya. Savunmada dikkatli. Ekrem o bölgede. Ekrem'in pası. Uğur Batuhan'dan şık bir top pası. Yerden bir plase Alp ayağıyla uzaklaştırdı. Ön alanda Ferhat şimdi. Ferhat. Orta alanda Akmescit'in bir baskısı var. Şimdi Ahmetcan. Ahmetcan'dan orta alana Ferhat. Ferhat yüzünü kaleye döndü. Ara pası ama Ahmetcan kontrol edemedi. Hareketlendi oyun. Eyüp. Orta alana doğru. Ekrem. Batuhan. Uğur yanında. Top geçmedi. Uğur. Sağda Bertu gösterdi kendini. Batuhan. Batuhan'dan sağ çizgiye Bertu. Doğrudan kale. Son anda Alp tokatladı topu. Köşe vuruşu kullanacak Akmescit. Ekrem kullanacak köşe vuruşunu. Arka direğe doğru Alp tokatladı. O bölgede Alperen. Topuk pası Ahmetcan. Kaleyi denedi. Alperen'e de çarptı top. Şimdi Barkın. Eyüp. Ön alanda Ekrem. Ekrem'den geriye. Uğur. Eyüp. Tek paslar. Ekrem sağda Bertu gösterdi. Kale! Son anda Alp tokatladı topu. Köşe vuruşu kullanacak Akmescit. Bertu gitti köşe vuruşunu kullanmaya köşe noktasına. Ön direğe doğru bir top Batuhan'dan önce Ziya yaptı müdahaleyi. Bir köşe vuruşu da aynı noktadan. Yerden bir top ön direğe Alp tokatladı. Ferhat önüne aldı, koşmaya başladı. İpli ikili mücadelesinde top Ferhat'ta, sağda Ahmetcan gösterdi. Yerden bir şut kaleye ama isabeti bulamıyor TürkmenTokat atakta, top dışarıda. Hareketlendi oyun. Eyüp. Ekrem. Batuhan. Uğur. Defans arkasına aşırtma bir pas. Ekrem sekti top, Alperen orada. Atak sürüyor. Uğur solunu almak istedi. Hasan'ın yakın bir markajı var o bölgede. Top tekrar Uğur'da. Uğur dar açıdan kaleyi denedi. Orada Ziya'ya da çarptı top. Şimdi dışarıda.
Taç kullanıldı. Uğur. Ferhat'la ikili mücadelesi bıraktı sola. Enes'ten yüksek bir top. Hasan topu ıskaladı. Şimdi Bertu. Karşılıklı top kayıpları bu dakikada Ekrem'den geriye Eyüp. Solda Enes var. Orta alanda Uğur. Ekrem. Bertu tek pas. Batuhan topu ıskaladı. Kendi topuna yetişemedi. Top dışarıda. Alp kısa kullandı kale vuruşunu. Hasan. Hasan. Ferhat. Ferhat orada bir fake vermek istedi ama sahanın azizliği diyelim. Eyüp. Enes. Kalede Barkın. Sağda Bertu. Bertu'nun pası. Ekrem. Kaleye baktı. Şut. Bu sefer üstten dışarıda. Uzun bir top. Eyüp indirdi. Bertu. Ferhat'ın müdahalesiyle top dışarıda, taç hareketlenecek oyun. Geride Eyüp. Enes'ten Uğur'a doğru bir pas. Sağ tarafa açıldı. Bertu. Uğur. Uğur'un ara pası çok şık. İçeriye doğru son anda Alp. Bertu topa yetişti ama Ferhat daha yakın. Şimdi dışarıda taç hareketlenecek oyun. Şimdi Uğur yerden savunma. Geçit verme topa. Daha yakın bir nokta, bir taç daha. Şimdi Erkmen. Uğur. Tehlike uzaklaştı savunmadan Ahmetcan. Top arkasında kaldı. Batuhan. Batuhan yerden şutu. Ahmet, Alperen. Alperen'in pasında isabet yok. Şimdi Bertu'nun şutu. Top dışarıda. Hareketten oyun Hasan. Ahmet. Düzeltiyorum, Alperen. Top kaybı Erkmen. Uğur. Uğur'dan sol çizgide Enes. Aşırtma bir orta. İki oyuncu da vurdu kafaya ama top kaleye yönelmedi.
Uzun bir top geldi Ahmetcan'a doğru. Barkın kalesine dikkatli. Bıraktı eliyle Eyüp. Eyüp'ten orta alana Uğur. Solda Enes. Orta alanda Erkmen. Erkmen baktı kaleye, bıraktı Batuhan. Batuhan'dan sağ çizgiye Bertu. Erkmen. Şimdi Uğur. Top ayağına çok dolandı. Devamı da gelmedi pozisyonun. Hasan hemen kullan tacı Ahmetcan. Top Eyüp'te. Barkın. Pas biraz kısa. Şimdi Enes'ten sağ tarafa Bertu. Bertu'dan orta alana Uğur. Sağ çizgiye gelmedi top Alperen. Top şimdi Hasan'da. Hasan uzun bir top göndermek istedi. Ama isabeti bulamadı. Taç. Taç kullanıldı. Ziya. Ferhat. İsabet yok. Evet, orada Ziya bir kez daha yaptı müdahaleyi. Bir taç daha Akmescid'in. Taç kullanıldı. Şimdi Erkmen ora pası çok şık. Bertu dokunamadı. Top dışarıda. Hareketlendi oyun. Ahmet ve Hasan'ın paslaşması. Batuhan'ın ön alanda baskısı var. Ziya. Hasan. Batuhan araya girdi. Ziya hiç riske atmadı pozisyonu. Taç hareketlenecek oyun. Taç kullanıldı sağ tarafa doğru. Bertu vurdu kafayı. Erkmen, Uğur, Hasan'ın müdahalesi. Top dışarıda, bir taç daha. Şimdi Erkmen. Uğur. Eyüp. Eyüp döndü sola. Enes. Barkın. Barkın'dan sağ çizgiye. Eyüp ve Uğur'un kendi arasında paslaşması. Sol tarafa biraz kısa bir pas. Enes harika aldı önüne. Pası Erkmen. Erkmen yüzünü kaleye döndü. Erkmen içe doğru kat etti. Ahmet müdahale edemedi pozisyonu ama takip etmeyi sürdürdü. Şimdi top dışarıda. Taç hemen kullanıldı. Uğur. Uğur'dan bir plase, son anda Alp. Köşeye uzandı adeta Alp. Köşe vuruşu kullanacak şimdi Akmescit.
Arka direğe doğru herkese açtı top. Eyüp sağ çizgide buluştu. Uğur döndü en terse. Erkmen top oyunda. Döndü savunmada Enes. Enes'ten orta alana Uğur kontrol edemedi. Top Alperen'de kaldı. Alperen uzun göndermek istedi. Eyüp dikkatli savunmada gördü sağ tarafı. Bertu. Uğur. Erkmen. Batuhan. Top dışarıda, taç. Taç kullanıldı.
Bravo.
Yerden paslar.
Gel bir daha.
Bertu, Uğur. Tekrar Bertu bıraktı. Sağ tarafta Uğur ceza alanında içeriye doğru arka paslaşmalar ve perdeyi açıyor Akmescit. 1-0 oldu durum. Bertu attı golü. Durum 1-0. Şimdi Ferhat kaleyi denedi. Üstten out. Tek pas. Uğur. Uğur bir şut fake'i, Ferhat kaldı karşısında. Ara pası çok şık. Sağ çizgide Bertu. Bırakmak istedi Batuhan. Ahmet dikkatli savunmada. Uzun gönderdi ama yeteri kadar değil. Şimdi Uğur. Uğur'dan bir şut fake'i. Bir fake de Ferhat'a. Uğur açıyı çok kaybetti. Ziya da orada. Sağ kanattan sol kanada kadar kendi başına gitti. Sağ ayaklı orta. Ahmet uzaklaştırdı savunmada Ziya. Önüne almak istedi, alamadı. Uğur. Ferhat'tan topu aşırtarak sıyrıldı. Yerden bir şut. Son anda Alp. Köşe vuruşu Akmescid'in. Ön direğe doğru bir top. Batuhan. Top Alp'in ellerine kaldı. Ahmetcan'ı topla buluşturdu. Ahmetcan önüne almak istiyor. Etrafında iki oyuncu var. Ahmetcan çok şık sıyrıldı Erkmen'den. Ahmetcan topla gitti ama Barkın kalede dikkatli. Bıraktı. O bölgede topla buluşan Erkmen. Batuhan. Pası önünde kaldı. Ceza alanına doğru yöneldi. Şimdi Hasan'ın müdahalesiyle TürkmenTokat hata başlayacak dediğim anda top kaybı geliyor. Eyüp. Bertu. Bertu bir şut. Geçmedi top Ahmet'ten, taç. Taç kullanıldı. Ferhat araya girmek istedi. Girdi de Barkın önde yakalandı. Şimdi Eyüp. Uğur. Eyüp, Erkmen, Uğur. Sağ tarafta Bertu. İçeriye doğru bir top. Erkmen kontrol edemedi. Batuhan orada aşırttı ceza alanına. Kafayla sekti top. Hasan önüne almak istedi, alamadı. Şimdi top Ziya'da. Batuhan hızla geldi. Top dışarıda. Taç TürkmenTokat'ın.
Taç kullanıldı. Enes. Bertu içe doğru kat etmek istedi. Ahmet'in müdahalesi Ziya. Ferhat'a zor bir top. Şimdi top dışarıda. Taç kullanıldı. Ferhat. Tek paslar. Erkmen çalıma gitmek istedi. Olmadı. Ferhat da o bölgede dikkatli. Uğur ceza alanına doğru gönderdi. Alperen topu ıskaladı. Top dışarıda. Taç hareketlenecek oyun. Ziya. Erkmen. Batuhan döndü vurdu Alp son anda. Sekti top, Ziya daha yakın bir şut daha yine Alp. Şimdi Ferhat. Harika bir çalım Uğur'a ama Erkmen kademede çok hızlı geldi. Erkmen kaleye baktı. Şut, isabet yok. Top dışarıda. Alp'ten uzun bir kale vuruşu. İyi indirdi savunmada topu. Uğur. Erkmen. Batuhan bıraktı. Enes'ten arka direğe orta ama isabet yok. Hasan uzun bir top gönderdi. İyi indirdi savunmada. Bertu. Erkmen. Batuhan. Uğur. Riskli bir pas. Hasan o bölgeden topu çıkarttı bıraktı Ahmetcan. Ferhat. İade gelirken kademe yetişti. Taç hareketlenecek oyun TürkmenTokat adına. Taç kullanıldı. Hasan şutu çekemedi. Şimdi Uğur. Taç Akmescid'in. Barkın. Erkmen. Erkmen aslaktı dışarıda. Kısa kullandı kale vuruşu. Bu arada pas hatası. Batuhan önemli fırsat kaçıyor, top dışarıda.
Alp'ten uzun bir kale vuruşu. Barkın'a kadar geldi top. Erkmen'den ara pas denemesi. Top dışarıda. Taç kullanıldı. Uğur. Erkmen ön direğe doğru ve top ağlarda. Batuhan'ın golü 2-0 oldu durum.
Göremem. Konuşun. İkiniz de konuşun bırakayım. 2-0 hadi. Bravo golcü. Haydi herkes ağzını açsın ya. Konuşun. Eline dur. Hadi hazır. Biraz daha sakin oynayın.
Hareketlendi oyun. Ziya.
Sakin. Dön abi dön dön.
Top kaybı. Bertu. Uğur. Bertu isabeti bulamadı. Top dışarıda. Maçın 3'te 1'lik bölümünü geride bıraktık. 2-0'lık üstünlüğü var Akmescit'in ligde ilk maçları. Bertu ve Batuhan'ın ayağından geldi goller. Taç kullanıldı. Barkın'dan sağa. Eyüp. Uğur. Erkmen. Uğur. Enes çok önünde kaldı top. Taç kullanıldı. Şimdi Hasan. Top dışarıda. Taç. Yerden bir top. Uğur bıraktı sağa. Uğur iadesini aldı. Ceza alanına doğru gelen top. Doğrudan dışarıda. Uzun bir top geldi Alp'ten. Uğur. Erkmen. Yerden bir şut. Hasan karşıladı savunmada. Şimdi Ferhat Uğur'dan aldı topu. Erkmen de aynı şekilde sağ tarafa doğru bir pas. Bertu. Uğur o bölgede, Hasan tehlikeyi uzaklaştırdı. Top tekrar Erkmen'de. Döndü kalecisi Barkın'a kadar. Ziya ön alanda baskıya geldi. Son anda verdi pasını Barkın. Eyüp. Erkmen. Tekrar Eyüp. Şimdi Uğur. Batuhan. Uğur vurdu. Top dışarıda.
Hareketlendi oyun. Hasan. Ahmet'ten Ahmetcan'a. Ahmetcan'ın pasında isabet yok. Ama top tekrar Türkmen Tokat'ta. Şimdi Hasan'dan uzun bir top geldi. İsabet yok. Eyüp, Uğur. Eyüp de katıldı ata. Eyüp bir şut ve iki. Eyüp bir şut ve iki daha. Sol çizgiden sağ çizgiye kadar indi, yerden çevirdi. Alp rahatlıkla kontrol etti topu. Şimdi uzun geldi ama isabet yok. Uğur. Erkmen. Batuhan. Erkmen. Sağ çizgide Uğur. Çok kalabalık etrafı. Doğrudan dışarıda top. Çok uzun bir pas Ferhat için.
Sağım boş, sağım boş.
Taç kullanıldı. Enes. Erkmen. Erkmen. Bertu bomboş ama isabet yok.
Konuşun beyler, konuşun. Konuş. Herkes konuşsun.
Hasan. Alperen. Ahmetcan.
Ayağına bas, ayağına bas. Hava soğuk. Su var mı ya? Değil mi?
İlk yarı alırız abi ya.
Devre mi var?
Devre var ya.
Kaç dakika var?
Bir kişi abi. Abi bir yeter, bir yeter. He? Nereye gidiyorsun bebeğim? Top nereye ben oraya?
Bir dakika bekleyelim.
Mert abi, Hakan abiye dön.
Batu gel bakalım, kalk kalk.
Şey diyor, nasıl kaçırdı o golü?
Batu.
Hani gol
Batu orada sen atamazsın.
Nasıl atamaz abi? Bomboştum abi.
Sen istemiyorsun yavrum.
Abi her pozisyonu abi görmüş. Kafanı kaldırsam göreceğim. Ya çok uzakta değilim, dibindeyim.
İyi misin kardeşim?
Düdük geldi. Ferhat'tan bir şut. Top dışarıda. Hareketlendi oyun.
Dön, dön. Dön şimdi.
Uğur. Erkmen.
Bertu. Erkmen'in koşu yoluna doğru bir top. Hasan'dan kurtardı topu Erkmen. Sol ayağıyla çevirdi Alp. Kalede dikkatli. Taç kullanıldı. Enes ceza alanına doğru Alp'ten tek yumruk. Top dışarıda.
Mert abi, Mert abi.
Taç kullanıldı.
Yapalım abi.
Uğur. Erkmen. Sağda Eyüp. Eyüp'ten bir şut Alp'ten. Mükemmel kurtarış. Mükemmel kurtarış Alp'ten, köşe vuruşu Akmescit'in. Batuhan yetişemedi pozisyon devamına. Top dışarıda. Hasan. Hasan'dan top kaybı Batuhan. Uğur'dan bir plase. Top dışarıda. İlk yarıda son dakikaların, hatta belki de son dakikanın içindeyiz artık. Akmescit'in TürkmenTokat karşısında 2-0'lık üstünlüğü var. İlk gol Bertu'dan, ikinci gol Batuhan'dan. Barkın bıraktı sağ eliyle Bertu. Uzun bir top Bertu kafayla çevirdi. Hakem oyunu durdurdu. Ahmetcan, Ferhat. Top Erkmen'de kaldı. Eyüp'ten Uğur'a. Uğur indirdi. Batuhan aldı önüne. Batuhan bıraktı. Erkmen şutu ve top ağlarda. Bir gol de Erkmen'den 3-0 oldu durum.
Hadi başla artık ya, at ya. Bu Batu. Bu.
Yere vuracaksın zannettim.
Çık abi, önüne dur Uğur abi.
Tam vuracaktım. Güzel koştu.
Ferhat. Erkmen'den geriye. Şimdi top Ferhat'ta kaldı. Bertu yaptı müdahaleyi Alperen. Hasan. Hasan'dan top kaybı. Uğur Ziya'dan kurtardı. Ahmet savunmada dikkatli. Alperen. Hasan. Bıraktı Ferhat. Ferhat yerden Ahmet Can'a. Şutu isabet yok. Top dışarıda.
Enes. Bertu. Top kaybı Ahmetcan. Önüne alamadı. Eyüp. Erkmen'den tekrar Eyüp'e. Uğur. Eyüp tek pas. Uğur sağ ayağıyla denedi. Ahmet savunmada dikkatli bir şut Batuhan'dan. Geçmiyor top. Köşe vuruşu Akmescit'in. Şimdi içeriye doğru bir top. Ahmetcan. Ferhat. Şimdi Ahmetcan. Eyüp. Top dışarıda. Taç hareketlenecek oyun. Hasan'dan içeriye doğru. Ahmetcan vurdu kafayı. Top dışarıda. Ve ilk yarı Akmescit 3, TürkmenTokat 0. İkinci yarıda birazdan sizinle birlikteyiz.